Evet arkadaşlar, bugün İnağzı mezarlığındayım. Komşumuz Ali abimiz vardı, o rahmetli oldu. Ee, onun mezarını e, kazdırıyor, kazılıyor burada abilerimiz sağ olsunlar. Görüyorsunuz işte. Şahin abi kolay gelsin.
Sağ ol. Gidiyor mu?
E, buradayız. Ali abimizi kaybettik işte, gördüğün daha ya. İyi adamdı değil mi abi?
Tamam. Herhalde iyi adamdı canım.
Evet, iyiydin ya. Allah Cenab-ı Rabbim Allah nur içinde yatsın.
Amin, amin.
Ama yeri de iyi, dek güzel yere dek geldi baksana.
Aynen. Yeri güzel.
Ali abi, İsmail abi nereye gitti?
İsmail abi tatı almaya gitti daha.
Ha, görüyorsun arkadaşlar. Burası önceden böyle ormanlıktın. Allah razı olsun. Bu Hüseyin Bayram abi işi yaptı değil mi abi? Hibe etti burayı. Evet, burayı Hüseyin abi işi yaptı bizim İnağzı'nda. Allah razı olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Olduğu gibi bizim bu kabristanımız. Bu İnağzı mezarlığı bizim böyle. Dolmuş buralar olduğu gibi fındıklıktın abi. Böyle arkadaşlar hep. Bu aşağı aşağı daha böyle var işte.
Ya bunun tüfesiyle çakarım şeylerinizi.
Bu şekilde. Ali abimizin yeri de güzel. Çok güzel. Bu Ali abi dediğimiz bizim bu mahallemizde herkesin işini görürdü. Bu balta malta yapardı arkadaşlarımız. Ve o balta hep böyle şeyler. Belki de İsmail abi bu kazmalardan da yaptı mı Ali abi bizim?
Yok. Ben de baltası duruyor hala.
Var değil mi sen ha?
Aynen.
Evet. Allah rahmet etsin diyoruz Ali abiye. Görüyorsunuz arkadaşlar, olduğu gibi hep böyle kabristanımız. Bizim İnağzı mezarlığımız bizim bu böyle.
Yok, az daha çakayım ki fındık temiz gitmesin.
Şöyle de bir dolaşalım. Görüyorsunuz. Bu görmüş olduğumuz karşı taraf askeri tepe oluyor. Böyle. Karşı deniz zaten.
Görüyorsunuz. Hep. Allah rahmet etsin hepsine. Burada yatanlara. Bu görmüş olduğunuz kabuz, kabuz, evet kabuz. Yani topbaşı değilim. Topbaşı. Böyle arkadaşlar. Güzel yer. Görüyorsunuz rüzgarlı. Çeşme de var burada, çok güzel. Yapanlardan Allah razı olsun. Çeşme. Bunlar boştur. Olduğu gibi hep boştur. Görüyorsunuz hep böyle. Ve burası öbür taraftan durup şimdi burası fazla yer kalmamış. Bu görmüş olduğunuz şu karşı tarafa doğru e, mezarlığımız bu şekilde kabristan öyle gidecek yani. Hüseyin abi hibe etmiş burayı mezarlık olaraktan. Allah razı olsun. Dualarımız ona, her kimse tabii ki der Allah razı olsun. Burayı verdi denir. Büyük bir sevap. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Ali abimize de Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyoruz arkadaşlar. Abilerimiz görüyorsunuz. Bu İsmail abi kazar böyle mezarları burada bizim. Şahin abiyle.
Beni çamur at da o zaman yıkarım burayı. Daha iyi çıkıyor.
Görüyorsunuz işte arkadaşlar. Kazıyorlar abilerimiz. Allah razı olsunlar. Sizlere Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler diliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.